Halkla ilişkiler kavramı bazen reklam, propaganda, pazarlama ve duyuru gibi kavramlarla da ifade edilmektedir. Halkla ilişkiler tanıtma görevi yapmak, kimlik yaratmak veya örgütle kamu arasında ilişki kurmaktır. Tanıma ve tanıtma etkinliği olarak da ifade ediliyor. Yönetileni aydınlatma, yönetimin eylem ve işlemlerini tanıtma, halkın istek ve şikayetlerini de öğrenme olarak söyleyebiliriz. Örgütlerle halk arasında ilişkileri karşılıklı güvene dayalı bir biçimde geliştirmeye yönelik bir tekniktir. Kamuoyunu etkileme ve ondan etkilenme sürecidir. Örgütlü çalışanlarına, müşterilerine ve bağlantılı olduğu kişilere de sevdirme sanatı diyebiliriz.